Sana zahmet sen Serkan abi. Ekle abi.
72.
Var abi. Ya trafik geçmek her taraf park alanı zaten. Bir sürü acemi sürücü var. Biz dakika yetiştirmeye çalışıyoruz. Neyin gereksiz abi?
Tamam gel, gel bir kaptan Tamam gel.
Gereksiz korna olur mu? Havalı korna değil, bir şey değil yani. Sonunda bir bu yani bunu ne kadar rahatsız edebilir abi, gözünü seveyim ya.
Tamam gel bir aşağıya.
Ama abi gereksiz bir şey yani şu anda yazdığınız ceza gereksiz yani. Bence başka bir sebepten olsa başım gözüm üstüne de gereksiz diye bir korna yok yani. Bir korna gerekiyor ki çalıyoruz yani. Ya bu saçma bir şey. Çok saçma bu uygulama yani şu anda. Başka bir sıkıntı olsa başım gözüm üstüne ama şu trafikte korna diyorsunuz. Trafik zaten böyle. Her taraf park alanı. Bakar mısın karşıya? Bir bak bakayım. Her taraf park alanı. Gereksiz korna diyorsunuz abi ya.
Bir de şuraya imza atman gerekiyor.
Gereksiz korna diyorsunuz yani. Gereksiz olur mu? Bu ceza gereksiz bir kere. Tek sorun korna.
Teşekkür ederim.
Bravo. Çok bravo. Tek sorun korna değil mi? Bu kadar sorun varken sorun korna.
Neden ceza yediniz peki siz?
Korna. Gereksiz korna.
Neden korna?
Trafik böyle ana baba günü. Her taraf park alanı ama neymiş efendim, ben gereksiz korna yapmışım. O kadar sorunumuz var, gereksiz korna.
Ceza yanaş, kapıyı aç. Kaptan gel aşağı alalım seni.
Aldım ehliyetini Ramazan.
Tamam, 10 kişi fazla yolcusu var abi. Ayakta 10 kişi fazla yolcu. Bir de geride sürekli kornaya basıyormuş. Ceza işlemi olacak.
Yapma. Hızlı gitsek sizden ceza yiyor. Geç kalsak duraktan ceza yiyor. Ben anlamadım ki bu konuyu.
Fazla yolcu bir de korna. Anlattıklarımla hiçbir şekilde.